Efendim İstanbul'da sürücülerin seyir halindeki magandalığı yürekleri ağza getirdi. İki sürücü yol verme meselesi yüzünden trafikte dalaşmaya başladı. Araçlardan biri hasar almaya giden, hasta almaya giden ambulansa çarparak faciaya adeta davetiye çıkardı. İşte o anlar geliyor ekrana.
Ben ancak arabanın tekerine değip beni sola atınca fark ettim.
Trafik magandaları bu kez de Esenler'de ortaya çıktı. Seyir halindeki araç bu darbeyi alınca arkadan gelen ambulansa çarptı.
Arkadaki bagajın çöktüğünü gördüm.
Trafikte makas atarak ilerleyen sürücü başka bir araca çarptı. Çarptığı araç sol şeride savruldu. Hastaya yetişmeye çalışan bir ambulansa çarptı. O anlar saniye saniye kameralara da yansıdı. Bu görüntülerse Ataşehir'den Tem otoyolunda yine benzer görüntüler yansıdı kameralara. İki sürücü arasında sollama meselesi yüzünden tansiyon yükseldi. Sollamaya izin vermeyen cipin şoförü direksiyonu sola kırarak kırmızı aracı refüje sıkıştırdı. Bu tehlikeli inadı neyse ki büyük bir kazaya sebebiyet vermedi.